Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta elmas kapmaca, savaş topu ve sıcak bölge oynayacağız. Ve bir de arkadaşlar Brawl Stars'ın yeni sezonu geldi. Göstereyim. Yeni bir savaşçımız ve savaşçımızın kostümü. Yeni savaşçı. Böyle yani. Arkadaşlar bu arada bilmeyenler için söylüyorum. Benim Bra Brawl Stars adlı kulübüm var. Lütfen gelin. Arkadaşlar katılım sadece davetli, aile dostu, gereken kupa sıfır. İstediğiniz gibi gelebilirsiniz yani. Gelin lütfen. Brawl Stars oynayanlar yani. Ve bir de arkadaşlar arkadaşlarım tek kanatlı ve Egemen Pro. Şöyle kodlarını da gösteriyorum. İsteyen kişiler arkadaşlık isteği atabilir arkadaşlarıma da. Bana da. Böyle kodu. Bu arkadaşımın kodu da bu. Benim kodum. Benim kodum da böyle. Arkadaşlarım yani. Neyse arkadaşlar kulübüme katılın. Kulüpte sizi başkan yardımcısı ve kıdemeli üye seçeceğim. Yani kulübe ilk gelen kişi başkan yardımcısı seçeceğim arkadaşlar. Lütfen gelin birlikte savaşalım ve eğlenelim. Umarım gelirsiniz kulübüme. Şimdi arkadaşlar Brawl Stars'ta elmas kapmaca oynayalım. Oyna dedim ve şimdi oyuna girildi. Evet arkadaşlar şimdi oynayalım. Oynuyoruz şöyle. Bir arkadaşı öldürdüler oyunda. Öldüm arkadaşlar. Maalesef.
Şöyle. Yine bir elmas alacağım. Şuradan da yani. Canlandılar eyvah. Şu Penny'yi de öldürelim. Umarım yeneriz arkadaşlar yani. Kazanmak istiyorum gerçekten. Bu oyunu o kadar istiyorum ki kazanmak. Hı. Eyvah. Öleceğim arkadaşlar. Öleceğiz. Gerçekten öleceğiz. Eğer ben ölürsem çok kötü olur dedim. Ve kötü oldu. Biz bitireceğiz maçı. Eyvah, kırmızılar geldi. Umarım yeneriz. Yani eğer öldürürlerse falan filan dedim de. Ve kazandık. Kupamı aldım. Şimdi işte arkadaşlar sıcak bölge oynuyorum çünkü biraz savaş topu birazcık zor diye onu en sona bıraktım. sekiz bitle oynayacağız yine. Oyna dedim. Bugün hep sekiz bitle oynayacağım arkadaşlar. Neden derseniz çünkü birazcık sekiz bitte kazanalım. Şöyle. Şuradan atlayalım. Hı. Eyvah. Birisi bizi öldürecek ve onu da Soma yedi yüz elli üç diye birisi öldürdü. Ya bir de beni öldürmeye çalışıyorlar. Öldüm arkadaşlar. Umarım biz kazanırız bu maçı. Kazanmazsak çok kötü olur. Çok kötü. Kupa kaybederim sekiz bitten. Biraz ilerlemem lazım. Yani ben niye ölüyorum ya? Uf ya. Onlar kırk ikiler. Heh, biz de kırk üç olduk. Biz kazanacağız. Biz. Bu kimin işi? Bizim işimiz. Biz kazanacağız. Orada Kar salak gibi duruyor. Öldürdüm. Hadi umarım biz kazanacağız. Hadi bakalım. elli elli eşit şu an durum. Eşit. Hadi biz de kazanacağız.
Şurada beklesek iyi olur. Ah, hayır. Biz kazanacağız kesin. Kazanacağımız belli zaten. Biz kazandık. Evet arkadaşlar, bu maçı da başarılı bir şekilde gerçekleştirdim. Şimdiki ise arkadaşlar savaş topu oynayacağım. Yine sekiz bitle. Hadi bakalım. Umarım yine yeneriz. Eskisi gibi. Heh. Golü umarım atarız. Gol bizim işimiz. Kazanmak bizim işimiz. Umarım kaybederler. Şuraya hasar azaltıcımı koyuyorum. Hı. Hadi kazanalım. Umarım, umarım kazanırız diyorum. Çok zor bizim işimiz ya. O kadar zor ki. Vallahi. Hı. Hı. Topu alayım. Topu Dynamike aldı. Kesin almış. Öldü. Hı, hı. Arkadaşlar da canlandı. Ama beni öldürdü. Sen haksızlık. Büyük haksızlık. Nita niye gelmiş bizim takıma? Ben de onu bir öldüreyim, işini bitireyim. Nita gelsene sen bir gel. Ayısını yolluyor bak sen. Bak sen ayı yolluyor. Heh. Ya ölmüyor. Heh. Umarım biz kazanırız dercek. Lütfen.
Öleceğiz. Şakalar öleceğim. Rosa beni öldürdü. Bu iş, iş mi şimdi? Arkadaşım şimdi iş mi ya? Kaybedeceğiz yalnız. Kaybedeceğiz. Ya ne yapıyorsunuz arkadaşım siz? Ben de salak gibi attım ona. Şunu şöyle hasar azaltıcımı şuraya koydum. Hadi umarım biz kazanırız. Hadi hadi kazanalım. Şunları da işini bitireceğim. sekiz bit olarak biz işimizi gerçekleştiririz. Hadi arkadaşlar umarım kazanırız. Of, öleceğim. Gerçekten öleceğim arkadaşlar ya. Of ya. Öleceğiz ha arkadaşlar. Oh, arkadaşlar kazandık. Bunu da kazandıysak videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz savaş savaş kutusu açacağız. Umarım bir savaşçı çıkar diyorum ve açalım. Kutu açılma. Bir savaş kutusu açtım. Videomuzun sonuna gelelim. Bu tarz videolar isterseniz like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Umarım kendinize iyi bakarsınız ve bu videoların devamı gelmesi için like atarsınız. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.